Boğaziçi Köprüsü'nü almış. İstanbul'un e, tabii tarihi sembol yapılı. Ne kadar tarihi ama e, herhalde son dönemde çok da gündeme geldi. Biliyorsunuz e, malumunuz iki bin on altı on beş Temmuz e, kalkışması sonrasında e, bu darbe girişiminden sonra tabii daha fazla da haber olunca belki sosyal medyayı ve interneti araştırınca ama her haliyle e, iki kıtayı birleştiren çağdaş İstanbul'un da sembolü fiziksel değil duygusal bir geçiş.
Evet. Boğaziçi'nin gerdanlığı. Yani birçok filmlerde, görsellerde İstanbul'la özdeşleşen bir e, ikonik yapı.
Evet, evet, evet. Evet. Sonrasına bakalım. Dört numarada ne var? Galata Kulesi.
Kesinlikle.
Yukarıdan bakan taş sessizlik efsaneleriyle, martılarıyla, kalp kırıklıklarıyla dolu demiş. Kalp kırıklıkları e,
Ya kalp kırıklıklarına ben pek katılamıyorum açıkçası.
ben de katılmıyorum yani.
E, yapay zeka belki birkaç intihar vakası olmuşsa zamanında vesaire işte ya da yangın kulesi olarak kullanıldı bir dönem işte yangın, telaş, endişe, ondan dolayı böyle bir yorum yapmış olabilir.
Bir, ah ister istemez belki evet. Evet, bir yorum yapmış olabilir. Evet, bir başka kule var sırada. Tam Boğaz'ın kalbinde yalnız ama güçlü, güçlü bir silüet demiş. Aşkın, efsanenin, bekleyişin sembolü, gelip geçen bütün gemiler bir kere ona göz kırpar. <laughs> Yapay zeka şair ruhlu var.
Ya <laughs> kesinlikle evet. Aslında Galata şey Kız Kulesi tabii bir dönem yapıldığında böyle çok e, romantik bir e, işlevden ziyade bir e, gümrük vergisi e, tahsil ve kontrol merkezi deniz ticaretinde kullanılan böyle bir işlevi, Bizans döneminde böyle bir işlevi oluyor Kız Kulesi'nin.
Evet. Bizans dönemi. İşte oluyor. Sonrasında hızlı bir şekilde e, gelen bir başka başlık Kız Kulesi'nden Kuleli Askeri Lisesi.
Kuleli Askeri Lisesi.
Gerçekten çok mimarisiyle olağanüstü güzellikte bir yapı.
Gerçekten Boğaz'la özdeşleşmiş, heybetiyle birlikte e, inceliği olan e, na, nazik bir yapı. Bana öyle geliyor, onu çağrıştırıyor. Hemen yanında da Kaymak Mustafa Paşa Camii vardır.
Ah.
Onunla böyle bir e, güzel bir ikili oluşturur Kuleli. Tabii ki kuleleriyle birlikte
Hocam e, eğer bir ulusal müze e, inşa edilse Türkiye'de, ki ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Yani ileride <laughs> bilemiyoruz. Kültür politikalarına keşke tabii sizin ve bizim katkımız olsa, inşallah oluyordur ama e, belki bir ulusal müze için de e, çok şık, e, bilemiyoruz tabii, e, değil mi?
çok şık bir mekan olabilir kesinlikle.
Yani
E, yani e, bir ulusal müze e, Kuleli Askeri Lisesi'ne yüklenebilecek en güzel fonksiyonlardan bir tanesi olur.
nereden birisi olur değil mi?
Mimarisiyle, eşlik ettiği tarihle.
Zaman zaman düşünüyorum çünkü yönünden geçerken şey diyorum, yani içinde bir tabii belki orijinal olmasa da yani Göbekli Tepe'den bir replika, çok farklı, yani Anadolu'nun dört bir köşesinde çok büyük zenginliklerimiz var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onlara hani erişim konusunda sıkıntı yaşanabiliyor. Yani işte İstanbul'a gelen iki gün kalabilecek bir yabancı misafirin bir ulusal müzeye gitmesi, yani tabii Şanlıurfa Göbekli Tepe'ye de mutlaka gitmesi gerekiyor ama en azından bir replikasını görebileceği, hepsini bir arada görebileceği.
Hı hı. Kesinlikle. Ve yani e, ulaşımı da kolay. E, denizle, e, deniz yoluyla ulaşım sağlanabilir.
Değil mi?
Arka tarafı geniş, yani otopark imkanları vesaire de var.
Bence böyle bir yapıyı hem koruyup geleceğe taşımaya hem de binanın taşıdığı hafızayla örtüşecek çok güzel bir fonksiyon olur.
Evet.
Ne güzel olur.
Şimdi sırada bir başka e, yapı ama artık tabii camilerimiz. Mimar Sinan'ın aklı, Kanuni'nin ruhu İstanbul'un en üst noktasından zamana seslenir Süleymaniye Camii.
Süleymaniye Külliyesi, mesela külliye doğru kelime mi bilmiyorum. Yani imaret kelimesini ben daha çok tercih ediyorum.
Neden? İmaret.
E, çünkü gittiği zaman bizim medeniyetimizde hocam çok böyle geniş, e, batıdaki gibi meydan kültürü yok bizde. Bizde hayat caminin merkeze alındı ve bütün hayatın onun etrafına kuruldu. Medreseler, onun, eğitim hayatı onun etrafında. E, şifahaneler, darüşşifa onun yanında. Ticaret hayatı hemen hanlar vesaireler onun etrafında. Yani merkeze cami alıyor, hayatı onun çeperlerine kuruyor Osmanlı. Onun için biz mescitten ziyade cami kelimesini kullanıyoruz. Birçok şeyi cem eden, bir araya getiren ve camiye de cemaat geliyor. Toplanılan yer. Dolayısıyla e, Süleymaniye e, bir imaret olarak ve ne oluyor bunun karşı? İmar ediyor, mamur ediyor. Aslında baktığımız zaman o eski dilde imar, tamir, umre, e, umre demesi kişinin kendini tamir etmesi. Hep bu kelimelerin aslında birer göndermeleri var. E, düşündüğüm göndermeleri var.
Çok güçlü göndermeler ama. Evet.
Bu imaret de Süleymaniye imaretinde yukarıdan baktığınız zaman e, yapı kıbleyi gösteriyor. Duvarlarıyla, cidarlarıyla birlikte baktığınız zaman kuş bakışı büyük bir ihtimalle bunu o dönemde e, Mimar Sinan'la Kanuni Sultan Süleyman dışında kimse bilmiyordu.
Evet.
Yapının kendisi kıbleyi gösteriyor ok şeklinde.
Olağanüstü yani.
Evet, hava fotoğrafına baktığınız zaman
Tabii yani böylesine devasa bir eser ortaya çıkarılırken hiçbir şey e, evet şansa e, bırakılmamıştır muhakkak.
bırakılmamış. Gerçekten öyle.
Çocukluğumun bir kısmı e, Selimiye Camii'nin avlusunda geçtiği için yani o oyun alanı olarak da hatırlıyorum.
Ne güzel.
İmaret ifadesi e, Edirne Selimiye Camii'nin çocukluğum hatıralarımda e, oranın bir yeri başka. Yani e, avluda, o caminin avlusunda çocuklar koşuşturur. E, dediğiniz imaret derken aslında içinde tabii insanlığın da hani e,
Tabii insan da onu şenlendiriyor.
şen, evet, evet doğru söylüyorsunuz.
Şenlendiriyor.
Dolmabahçe Sarayı, e, batılılaşan Osmanlı'nın vitrin yüzü, sadece bir saray değil bir veda mekanı. İlginç tabii e, veda tabii. Pek çok anlamda ama Gazi'nin de evet
Mesela bir dönemin de e, mimari e, okumalarla e, özeti. Yani e, on dokuzuncu yüzyıl başından itibaren batılılaşmayla e, mimarinin nasıl değişti, işte barok ve rokoko üsluplarının nasıl şehre hakim olduğu, e, hakeza bunun devamında e, Çırağan Sarayı, e, karşıda Beylerbeyi Sarayı vesaire.
Beylerbeyi Sarayı.
Tüm bunlar o dönemin aslında e, ruhunu yansıtıyor.
on sekizinci yüzyıldan itibaren değil mi?
Tabii.
Tabii.
O, o, e, on dokuzuncu yüzyıl aslında.
on dokuzuncu yüzyıl.
on sekizde pek e, yine var örnekler ama saray yapıları tabii Balyan ailesi on dokuzuncu yüzyılın tabii.
Ama Balyan ailesinin herhalde işe girişmesi biraz daha on dokuzuncu yüzyıl. Daha sonra e, tabii ki e, sırada bir Rumeli Hisarı var ki e, tabii tarihsel bir kronolojik şey dizin izlememiş muhakkak ki ama tabii Taş Manifesto.
Evet. Tabii biri diğerinden daha e, eski, yeni falan değil ama e, bir e, yapay zeka on tane binayı, bir eseri bence çok güzel seçmiş. Burada tabii Mayıs ayı Hisar'ın görülebileceği en doğru ay. En güzel ay. Neden? Arguvanlarla süsleniyor.
Ya ya ya. Ya birazdan konuşuruz, konuşuruz, konuşuruz.
Birazdan konuşuruz belki arguvanları da. En doğru zaman mutlaka ziyaret edilmeli diye düşünüyorum.
Çok doğru. Evet. Ve Haydarpaşa Garı, e, onu da ayrıca almış. Trenle gelen anıların, veda edilen sevgilerin, ya şair ruhlu dediğim gibi bu yapay zeka, Anadolu'ya açılan kapıların, artık tren yok ama hala bekliyor demiş.
Evet evet bayağı bayağı.
E, çok güzel bir mekan gerçekten Haydarpaşa Garı.
Gerçekten, gerçekten.
E, yani Türk sinemasının da tabii herhalde başrolünde, değil mi?
En ikonik tabii birçok filmde yetmişlerde özellikle karşımıza çıkar.
Şimdi on tane seçmiş ama bir tane de yapay zekadan demiş. Bunu da ben on birinci yere koyuyorum demiş kendisi. Ee, yani bonus vermiş.
Hı hı.
Şehrin altındaki gizemli dünya, suya yansıyan tarihin sesi, yani yere batan sarnıcı.
Kesinlikle. Son düzenlemelerle iyice e, cazip de hale geldi ve ziyaretçi sayısı da inanılmaz arttı. Sürekli yapının önünde ciddi kuyruklar oluşuyor. E, mutlaka ziyaret edin.
Çok da güzel yapıldı bence. Yani çok heyecan verici.
Çok güzel bir şey, evet.
Evet, ben de düzenlemesini.
İstanbul'un aslında yeraltı İstanbul'un e, zenginlikleri ayrı bir e, gezi rotası oluşturabilir. Yani sarnıçlar, e, tüneller vesaire.
Evet.
Bunların etrafında oluşan efsaneler, gizemler.
Ya ya ya.
Bunlarla birlikte yer altından İstanbul.
Zaman zaman özel rehber kuruluşlar ya da bu işlerle uğraşıyor.
Evet evet.
Yani yeraltı İstanbul gibi.
Doğru. Doğru, yeraltı İstanbul'la ilgili ayazmalar var vesaire.
Evet, evet.
O ayazmalarda da şey yazısı çok güzeldir.
Evet, evet. Ayazmalar.
Sadece yüzün değil günahlarını da yıka ibaresi falan.
Aa.
Çok güzel bir mesajdır.
Şimdi tabii e, yani bu sessiz tanıklıkları okumak da önemli. Siz nasıl bu e, ruh haline büründünüz? Yani siz tarih okudunuz hatırladığım kadarıyla ama
Hocam ben uluslararası ilişkiler okudum ve iletişim okudum. Tarih benim özel merakım. Tarih araştırmacısıyım.
düzeltiyorum.
Ama e, eğitimim e, daha, daha sonra yüksek lisansım müzecilik üzerine oldu.
Evet.
Müzecilik üzerine yüksek lisans yaptım ve halen de o alanda zaten
O zaman müzeleri de konuşalım birazdan.
konuşabiliriz memnuniyetle. E, benim e, çocukluğum Tahtakale'de geçti. Hmm. Tahtakale ve Kapalı Çarşı'da geçti. Onun için oradaki kokular, oradaki görüntüler, sesler benim belleğimde hep e, yaşıyor. E, oralara çocukluğumun en güzel zamanları da biraz orada geçti. Onun için oraya gittiğim zaman birçok insan böyle o Eminönü'nün keşmekeşine, kalabalığına girmek istemez. Ama beni çok çeker oralar böyle.
Tam tersine değil mi? Yaşayan İstanbul orası.
Tam tersine, evet. Evet.